Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videoyu izlemeden, ah hocamın videosu diye izlemeden e, direkt like atan arkadaşlara ve sonuna kadar izleyen arkadaşlara ve özellikle videolarımıza değer veren arkadaşlarımıza sonuna kadar teşekkür ederim arkadaşlar. Yeter ki sizler kazanın. E, sizi mutlu görmek gerçekten beni de mutlu ediyor. E, Allah kazancınızı bol ve bereketli etsin arkadaşlar. Shiba ile ilgili dün analiz yapmıştım. Çünkü Shiba'ya çok ağırlık vereceğimi söylemiştim. Size sözüm vardı. Maalesef ki bilgisayarın olmayışından dolayı özellikle o kadar çok video çekmek istedim ki ama maalesef ki çekemedim. Ve dün akşam itibariyle arkadaşlar, dün akşam itibariyle Shiba'da güzel hareketlilikler başlayacağını gördüm. E, gruptaki çalıştığımız arkadaşlara da hemen ivedilikle mesaj attım. E, ve onlar da gerekli işlemleri yapması için e, bilgi verdim. Ve arkadaşlar bunun da özellikle beni izleyen, bana değer veren takipçilerim de bu bilgiden haberdar olması için Shiba ile ilgili dün akşam itibariyle yaklaşık olarak bu saatlerde bir video çekmiştim. Pump hareketi gelebilir diye. Yani kesin konuşamıyoruz arkadaşlar. Niye kesin konuşamıyoruz? Çünkü e, bir saat sonra da gelebilir, bir gün sonra da gelebilir, iki gün sonra da gelebilir. Bazıları diyor ya işte bu gece Shiba on kat yükselecek. Bu bizim elimizde olan bir bilgi değil ama süresinin çok kısa olduğunu sadece o kadar söylemiştim. Ve Allah'a şükür ki arkadaşlar Allah bizi size karşı yanıltmıyor. Dediğimiz gibi de çıktı. Shiba aynen öngördüğümüz şekilde hareketlerine devam ediyor. Shiba'ya özellikle T L grafiği ile ilgili de analiz yapacağım arkadaşlar. Çünkü T L grafiğinde özellikle çok sevdiğim iki tane arkadaşımız var. Hepiniz de değerlisiniz ama o arkadaşlar için çünkü T L ile ilgili çok yüklü miktarda alım yapmışlardı. Mehmet Bey ve Abdullah Bey. Onlar için T L ile ilgili de ayrıyeten özel olarak da analiz yapacağım arkadaşlar. T L ile alıp satım yapan arkadaşlar varsa onlar da izlesinler videonun sonuna kadar. Bir de Bitcoin ile ilgili değerlendirme yapmam lazım. Çünkü Bitcoin'i göz ardı edemeyiz. Bitcoin çünkü sıkıntı yaşatacak bölgede gelebilir. Sıkıntı yaşatacak dediğimde arkadaşlar ufak düzeltmeler olabilir. O da haliyle Shiba'yı da etkileyebilir. Çünkü ufak düzeltme bölgesine yavaş yavaş yaklaşıyor Bitcoin. Telefonumda bu arada e, üyelerimiz mesaj atıyor. Sessiz alayım arkadaşlar. Şu an ne var? Shiba'da şu an e, görüldüğü kadarıyla arkadaşlar bakın. Güzel yükseliş hareketleri, pump hareketleri öngörümüz ölçüsünde başladı. Ne yaptı arkadaşlar? Bu noktalardaydı. Yaklaşık olarak yüzde ellilere kadar mı? yüzde elli yedi kadar. Ee, en son analiz yaptığımda hangi noktada şu an hatırlamıyorum. Videomu açıp bakmam lazım arkadaşlar. Hatta açıp bakabilirim. yüzde elli yedi oranında bir yükseliş sergilemiş. Kendi videomu da açayım. Arkadaşlar bakın, hatta böyle bir başlık da attım. Kendi videomda e, pump hareketi gelebilir diye dikkat çekmek istedim. İnşallah izleyen arkadaşlarımız e, faydalanmıştır diye düşünüyorum. Şimdi videoyu açıyorum arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Şu an inceleme konumuz Shiba. Arkadaşlar Shiba ile ilgili hem dolar hem de T L ile ilgili iki farklı grafikte analiz.
Evet. Buradaymış arkadaşlar. Buradaymış.
E, gerisine bakmama gerek yok arkadaşlar. Söylediğim e, sözleri e, hepsini hatırlıyorum. Orada sıkıntımız yok. Sadece noktasını teyit etmek amacıyla bakıyorum. Evet arkadaşlar, Shiba dolar grafiğinde, bu T L dolar grafiğinde tam olarak bu noktalardaymış arkadaşlar. Bakın bu noktalardaymış. Tam bu noktada. Ne yapmış? Yani yanlış bilgi vermek istemiyorum. Tam milimetrik söyleyelim. yüzde elli beş nokta seksen iki. Biz söyledikten sonra arkadaşlar, size o bilgiyi yükselmeden önceki bilgiyi verdikten sonra, hatta şu an elli altı oldu. yüzde elli altı nokta yetmiş dört oranında yükselmiş. Allah kazancınızı bol ve bereketli etsin arkadaşlar. Kazancınız bol ve bereketli olsun arkadaşlar. Bizim videolara değer veren arkadaşlarımıza helal hoş olsun. Şimdi ne var arkadaşlar? Şu an birkaç tane kritik bölgeleri var. Bakın o kritik bölgeleri Bitcoin ile de beraber değerlendirmemiz lazım. Oralarda bir miktar düzeltme yapabilir. Bakın dün söylediğim şeyi bugün tekrar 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 söylüyorum. Bak, eğer ki Bitcoin kaynaklı bir sıkıntı olmazsa şu an aldığınız altcoin'leri bir daha bu fiyatları bulamayabilirsiniz. Nasıl yani hocam? Alamazsınız arkadaşlar. Bitcoin çok sert bir düzeltme yapmazsa, sert hareketlilikler gözlemlerse bu fiyatlardan bulabilmemiz mümkün olmayabilir. Shiba'da bunlardan bir tanesi. Ama ufak düzeltmeler olacak mıdır? Elbet arkadaşlar, ufak düzeltmeler yapabilir. Bu olan bir şey. Bakın buradaki yükseliş gibi. Dün ne demiştim arkadaşlar? Dün bakın arkadaşlar, hareketlilik her an başlayabilir. Pump hareketleri gelebilir. Bu pump hareketleri gelirse aynı kanalda, bakın aynı kanalda ve ne yaptı? En son yükselişinde demiştim ki yaklaşık dört kat yükselmiş. Burada da benzeri bir hareket yapabilir. En kötü şartlarda ben Shiba'da ne beklerim dedim. yüzde on, yüzde on beş benim için yükseliş değildir. Altını çize çize söyledim. Shiba'da yüzde elliler, yüzde altmışlar, bir x'ler, yüzde doksanlar yapması gerekir. Ve dediğimiz şekilde de yapmış arkadaşlar. Ben yükseliş diye buna derim. Böyle olması lazım. Bu da tabii başlangıçtır. Bundan sonra ne var? Bundan sonra şu var. Size önemli takılacak kritik noktaları vereyim. Video ortalarında ara ara doldurup oradaki yerlere not alabilirsiniz arkadaşlar, o rakamları. Ve takibi o konuda yapabilirsiniz. Orada takılırsa bir miktar aşağı gelebilir. Aşağı geleceği yeri de vereceğim. Aşağı geleceği yer neresidir? Alttaki kendisine direnç olan noktadır. Bitcoin'de e, sıkıntı çıkarmazsa, şu an bu şekilde devam ederse bir, Shiba'nın takılacağı noktalar, bir miktar zorlanacağı noktalar. Şu an bulunduğu yerde, hatta oraya değmiş. üç bin iki yüz kırk dörtler. Hepsini vereceğim arkadaşlar. Notunuzu alabilirsiniz. üç bin üç yüz on yediler. Biz boş konuşmuyoruz arkadaşlar. Bazıları boş konuşuyor. Biz boş konuşmuyoruz. Biz e, iş yapıyoruz burada. Kazandıracak analiz yapıyoruz. üç bin beş yüz yirmi dokuzlar. Bakın burası çok çok önemli. Burayı kırarsa çok daha iyi şeyler olur. Burayı kırarsa ne olur arkadaşlar? Bakın buradaki kanala girmiş olur. Burası önemli bir direnç bölgesi. üç bin beş yüz yüzler çok önemli bir direnç bölgesi. Ki burayı kırarsa bir dahaki direnç bölgesi üç bin sekiz yüz on dokuzlar, dört bin yüz elli altılar, bunlar çok önemli takip noktaları. dört bin beş yüz altmışlar, dört bin altı yüz yetmiş yediler çok çok önemli kritik bölge. Şu anki rakamından yaklaşık olarak yüzde kırk yedi yukarısı. Eğer ki bu noktaya gelirse ne olur? Bu noktaya gelirse size söylediğimizden bu yana yaklaşık olarak yüzde yüz yirmi dokuz, yüzde yüz otuza yakın bir yükseliş sergilemiş olur. Peki hocam burayı da kırarsa artık arkadaşlar burayı kırıp üzerinde kalıcı olursa Shiba artık bir sıfır atmaya daha yakın demektir. Ondan sonraki hamlesi bir sıfır atma yönündeki hareketi olacaktır. Ha, bu noktadan sonra ara ara ufak düzeltmeler olabilir. yüzde sekiz, yüzde dokuz aşağı geri çekiliş olabilir. Aşağı geri gelirse ne olur? Aşağı geri gelirse arkadaşlar az önce size söylediğim direnç bölgeleri var ya, işte o direnç bölgeleri aşağı gelirken destek bölgeleridir. O noktalar destek bölgeleridir. Örnek veriyorum, ne yapar? Eğer ki ufak düzeltmeler yaparsa, Bitcoin kaynaklı da bir düzeltme olursa Shiba ne yapar? Yukarıdaki hedeflerini de vereceğim birazdan. Shiba şunu yapar. Bunu yukarıda da yapabilir arkadaşlar. Bakın buradaki direnç bölgelerinde de aynı hareketi yapabilir. Yani yükseldikten sonra aynı hareketi yapabilir. Burası çok sıkıntılı bir bölge. Yani önemli kırması gereken güçlü bir direnç noktası. Burada örnek veriyorum, takıldı. Shiba ne yapar? Burada takılırsa aşağı gelir. Aşağı gelirse yaklaşık yüzde yedi, yüzde sekiz düzeltmeler yapabilir. Destek ve direnç aralığında yüzde yedilik, yüzde sekizlik farklar var. Ufak düzeltmelerde bunu yapar ama Bitcoin çok sert gelirse aşağıdaki desteğini de test edebilir. Bu da ne oluyor? Yaklaşık olarak işte az önce söylediğim direnç bölgeleri. üç bin, e, evet üç binli bölgeler arkadaşlar. üç binli bölgeler yaklaşık olarak iki bin dokuz yüzlü bölgeler destek bölgesi olarak çalışacak olan bölgelerdir. Evet, burayı da kırdı. Burayı da kırdı arkadaşlar. En son nokta herhalde burayı vermiştim. E, dört bin beş yüzler. En kritik bölgelerden bir tanesi. Bundan sonra Shiba ne demiştim? Shiba sıfır atmaya çok çok yakın demiştim. Ki bu noktalar kırılırsa arkadaşlar günlük bakmak lazım. dört bin beş yüzler kırılırsa bir dahaki hedefi Shiba'da beş bin sekiz yüzler olacaktır arkadaşlar. yüzde seksen sekiz yukarısı. Şu anki rakamından yüzde seksen sekiz yukarısı. O da yaklaşık olarak size söylediğim rakamdan hemen hemen iki x'e yakın, belki daha fazla da olabilir. Birazdan bakmam lazım. Yakın rakamlar olacaktır. İşte buradan sonra da arkadaşlar bu noktadan sonra elli, e, beş bin sekiz yüz, beş bin dokuz yüz rakamından sonra Shiba artık hedefi, bir dahaki hedefi sıfır atma. Bir sıfır atma olacaktır. Yaklaşık olarak hemen hemen iki x'e yakın. Hemen hemen yüzde doksandan biraz fazla iki x'e yakın rakamlar arkadaşlar size söylediğimden bu yana paranızı ikiye katlama fırsatı vermiş oluyor. Tabii ki e, analizlerimizi değer veren, izleyen takipçilerimiz için.
iki x yaparsa da yaklaşık olarak dört kat demiştik. Şu an e, dolar grafiğinde görülen tablo budur arkadaşlar. Bitcoin'e de bakacağım. Videoyu sonuna kadar atlatmadan izleyin. Bu rakamları gerekirse not alın arkadaşlar. Bunlar gerçekten önemli ve takılacağı noktalar. Aynı noktalarda eğer kırarsa destek bölgesi olarak çalışacaktır. Yani çünkü bilmeyen arkadaşlar var. Bunu birkaç kere tekrarlıyorum. Destek ve direnç bölgelerini bilmeyen, destek ve direncin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarımız da var. Yeni alım satım yapan arkadaşlarımız da var. Onlar için birkaç kere tekrar ediyorum. Kusura bakmayın. T L grafiğinde de arkadaşlar, T L grafiğinde şunu yaptım. Arkadaşlar T L grafiğinde de aynen dediğimiz gibi oldu. Bakın dedim ki arkadaşlar kanal içine girmiş. Kanal içine girmesi gayet olumlu, gayet iyi bir şey demiştim. İlk hedefi, ilk hedefimiz neydi? Kanalın direnç bölgeleri. Burayı kırabilmesi için güçlü bir tepki alımı, güçlü bir alım gelmesi lazım demiştim. Çünkü hem yatayda hem de düşen kanalda direnç bölgeleri olduğunu söylemiştim. Bakın arkadaşlar aynen böyle dünkü videomda. Ve bu noktada e, ekran görüntüsü aldım. Hatta düne ait bakın arkadaşlar takıldığı noktayı görüyorsunuz mu? Takıldığı noktalar hatasız. Tekrar buraya destek olarak geldi. En son kontrol yaptığımda ne yaptı? Desteğini de aynen çizdiğimiz destek noktasını aldı ve yukarı yönlü hareketini sürdürdü. T L grafiğinde de bundan sonraki hareketleri ne olacaktır? Arkadaşlar bundan sonraki hareketlerinde göreceği noktalar, takılabileceği noktalar, bir miktar düzeltme yapacağı noktalar. Düzeltme boyu da, boyutu da aşağıdaki destek noktası olacaktır. E, T L grafiğinde destek ve direnç aralığı birazcık daha geniş. kırk beş bin yedi yüzler, kırk beş bin yedi yüzler kırması gereken önemli bir direnç bölgesi. Kırar ise eğer elli iki binler, kırar ise eğer elli dokuz binler, altmış binler bir dahaki hedefimiz olacaktır. İşte Shiba'da da kritik bölge diyorum ya arkadaşlar. Önemli kritik bölge. Çok çok önemli kritik bölge. Birazdan büyük resmi vereceğim. Oradan niçin önemli olduğunu anlatacağım. altmış yedi bin bantları. Niye önemli? Bakın arkadaşlar. Kritik bölge dediğim olay şundan önemli. Bakın şu güzel pump hareketlerinin başladığı alan var ya, işte oraya anca gelmiş oluyor. Ki oraya gelmesi için ne yapacak? Oraya gelmesi için yaklaşık olarak size söylediğim noktadan yaklaşık olarak yüzde yüz otuz dokuz, yüzde kırk civarında yükselmiş olacak. En son analiz yaptığımızdan bu yana arkadaşlar. Ki yükselir mi? Evet, bir dahaki hedefi bur olacaktır. Buradaki kanal olacaktır. Yani altmış beş bin bandı civarı olacaktır. altmış beş bin bandını kırıp üzerinde kalıcı olursa harika olur arkadaşlar. Müthiş olur. Başka bir şey demiyorum. Harika ve müthiş olur. Ondan sonraki hedefi işte buradaki hedefler gibi olacaktır arkadaşlar. Ne olacaktır? Şu an orası söz konusu değil. Çünkü ara ara düzeltme yapacak arkadaşlar. Oraya gidene kadar çok düzeltme yapacak ama size genelde yapabileceği hedefi önceden vereyim. dört kat dört x olacaktır. Bunu yapacaktır. Bir dahaki hedefi on x olacak, hatta on bir x olacak, on x olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra da daha yüksek hedeflerine ulaşacaktır. Ama bunlar birazcık daha bekleten hedefler, yakın zamanda ulaşacağı hedefler değil. Hatta burada ufak düzeltmeler yapabilir. Bitcoin kaynaklı ufak düzeltmeler olabilir. yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz, yüzde on. Çünkü destek ve direnç aralığı biraz geniş arkadaşlar. T L grafiğinde daha geniş. Hocam peki aşağı gelirse, aşağı gelirse az önce söylediğim yerler direnç bölgeleri destek bölgesi olacaktır. Sadece şu aşağıdakileri verelim arkadaşlar. Aşağıdakiler nedir? Aşağıdakiler de işte otuz dokuz bin yedi yüzler, otuz yedi bin dokuz yüzler, otuz beş bin, yaklaşık otuz, otuz beş bin dokuz yüzler, otuz beş bin, otuz altı binler güçlü destek noktası olarak çalışacak olan noktalardır. Bitcoin ne yapmış? Önemli direnç bölgesinde bakın destek ve bakın arkadaşlar destek ve direnç aralığı çizdiğimiz çizimler nokta atışlı ve isabetli, görüyorsunuz mu? Çok harika. Şu an için gidişatı harika. Ne demiştim ben Bitcoin videosunda iki gün önceki videomda? Şunu söylemiştim. Demiştim ki arkadaşlar bakın Bitcoin aşağı yönlü bir hareket, bir düzeltme yapar ise eğer düzeltme yapacağı noktalar nerelerdedir demiştim. Demiştim ki bakınız arkadaşlar düzeltme yapacağı noktalar bu kırk dört bin kırk beş bin bandı var ya, işte bu aralık. Bu aralıklarda düzeltmeler gelebilir. Çünkü düzeltme yapacaksa yapacağı alan burasıdır. Başka bir alan değildir. Burayı da kırarsa işte harika mı? Harika olur. Efsane olur arkadaşlar. Burayı kırarsa efsane olur. Yani kırk beş bin iki yüzlerin üzerine atıp kalıcı olursa harika olur. Ondan sonraki hedefimiz de zaten kırk altı bin lira olur. Bakınız arkadaşlar bir de şu var. Shiba da bunların içinde ve dahil özellikle güzel potansiyel olan altcoin'ler var ya. Bitcoin'in böyle her yukarı yönlü hareketinde ve güven veren hareketinde bu altcoin'ler coşar. Shiba da bunlar içinde dahil arkadaşlar. ikiye, üçe, dörde katlar mı? Katlar. Yeter ki Bitcoin sıkıntı çıkarmasın. Yeter ki problem çıkarmasın. O hedefine yakın zamanda gidecektir arkadaşlar. Şu an için söyleyeceğim bunlar. Ee, şu an için problem görmüyorum. Sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hep mutlu kalın.